Çıkılan yolun çetin seyri. İç cephede barışın temini noktasında çıkılan yola ne ad verilir, neye evrilir bilmem. Onu zaman gösterecek. Özellikle de eksenindeki aksiyonel hadiseler çok şeyler okutabilir. Tabii ki ülkenin seksen beş milyon ahalisi ortak bir mütabakatla sürecin akıbetini belirleyecek. Bu yolda en büyük kriter ve tecrübe edinmişlik, geçmişteki denemelerin, yaşanmışlıkların, yaşatılmışlıkların pozitif ve negatif yönlerinden çıkarılan derslerin bilinmişliği olsa gerek. Güncel eksende bir iz düşüm olmamalı. Özellikle çıkılan yolun toplum tarafından kabullenilmesi noktasında yükselecek sinerji, ortak mütabakat açısından önemli bir çatı oluşturacağı muhakkaktır. O çatı altında barışın, kardeşliğin, özgürlüğün, eşitliğin, hür irade temsiliyetiyle dillerin, ırkların, renklerin, dinlerin ve inançların bir arada yaşama iradesini sahiplenecek ve garantörü olacak bir mekanizma işlem görecektir. Ne diyoruz? Türkiye'm, Türkiye'liyim. Mevcut seyir hızlı ve iddialı gidiyor. Pek tabii ki bir o kadar da toplumun her kesiminden kabul gördüğü gerçeğini de göz ardı etmeden. Hali hazırda kabullenmeler trend alıyor. Umarız hayal kırıklıkları yaratılmaz ve de dayatılmaz. Yol meşakkatli bir yoldur. Her baba yiğidin de yürüyebileceği, cesaretle sahiplenebileceği, destek sunabileceği, açık ve alenice elini taşın altına koyabileceği bir yol olmadığını da unutmayalım. Siyasiler ve de parti liderleri açısından çok yönlü, bedeli ağır bir yük ve yoldur çıkılan yol. Bu yolda kervanı yürütmek zor olduğu kadar riski de yüksektir. Artıları, eksileri, molaları, duraksamaları olacaktır. Her dönemde vaki olduğu gibi sağdan soldan, içten dıştan yola ve kervana karşı envai tuzaklar dün olduğu gibi bugün de kaçınılmaz olacaktır. Yılanların, çıyanların, eşkıyaların, hainlerin, siyonizmin, emperyalizmin aparatlarının saldırganlıkları da olacaktır. İşte burada önem arz edici olan çıkılan yoldaki akıl ve vicdanın hakim olmasıdır. Görünürde akıl noktasında devlet aklı var gibi geliyor. Vicdan derseniz bu millet en duygusal ve insani yöne sahiptir. Zaten bu iki toplumsal birliği ve dirliği temin edici mekanizma işlem gördüğünde geniş kapsamlı güç dengesini oluşturursa sonuç alınır. Kümelenme güçlü olur ki kervanın varacağı yer barışın taçlandırıldığı mekandan başka bir yer olmaz. Aksi takdirde dün de ifade ettim, çözüm değil, çözülmeyle yüz yüze geliriz.
Erdoğan'ın manifestosu. Önceki gün partilerin grup toplantıları vardı. En çok merak edilen de AK Parti grubunda Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın çıkılan yola dair neler söyleyeceği. Özellikle Öcalan ekseninde çıtayı yükselten Bahçeli'nin son söylemleri, Özel'in gelgitleri ve de P K K ile bir temasın olup olmadığı. En önemlisi de TUSAŞ'a yönelik saldırının zehirlemeyle atılan adımları akamete uğratacak mı? Çok sayıda cevap aranan soru vardı. Üzerinde farklı mülahazalar yapılabilir. Ama ben Erdoğan'ın on beş gün sonra grubunda yaptığı konuşmayı, tarihi bir o kadar da süreci sahiplenme adına cesaretlendirici gördüm. Tarihsel bir manifesto kimliğiyle kürsüde konuştu diyebiliriz. Söze Cumhuriyet'in yüz birinci yılı kutlamalarıyla başlarken yeni yüzyılda yeni bir Türkiye'nin inşasından bahsederek şöyle dedi. Cumhuriyet belli bir şahsın, belli bir zümrenin, belli bir kitlenin, belli bir mezhebin, meşrebin, etnik kökenin cumhuriyeti değildir. Bu cumhuriyet, inancı, düşüncesi, yaşam biçimi, hayat tarzı her ne olursa olsun, kendisini bu vatana, bu millete, bu topraklara ait hisseden herkesin, her bir ferdin cumhuriyetidir. Tarihsel hatalara değinirken, hata şuradadır. Coğrafyamızdaki kaosa bakanlar korkmuşlar, ürkmüşler, tedirgin olmuşlar ve cumhuriyetimizi ürkek bir kuş muamelesi yapmışlardır. Geçmişin korkuları son derece yanlış biçimde kapanmaya, kısıtlamaya, özgürlükleri daraltmaya ve maalesef iç düşmanlar üretmeye yol açmıştır dedi. Erdoğan, geçmişte çıkılan yolda çözüme odaklı mücadele yaşananları hatırlatarak, Türk'le Kürdün kardeşliğini büyütmek için ne yapılması gerekiyorsa, nasıl yapılması gerekiyorsa hemen hepsini yaptık, denedik, tecrübe ettik. Fakat her seferinde karşımıza bir duvar, bir ihanet, bir alçaklık çıktı. Kardeşliğin pekişmesiyle Türkiye'nin her alanda büyüyeceğini görenler, kardeşliğin önüne set çektiler, tuzaklar kurdular, gizli aparatlarını harekete geçirdiler. Erdoğan, çözüm sürecinin akamete uğramasına neden olan hadsizler zincirini acı tecrübeyle hatırlatırken, Kürtlerin de Türklerin de yeni yol ayrımında pür dikkat olmasını istedi. Hassasiyet ve samimiyet. Belli bir zümrenin geçtiğimiz haftadan bu yana sürekli karşıma yaptığı Erdoğan ve Bahçeli kapışacak bazı spekülasyonlarını içeren söylem ve eylemlerde atıla düşürüldü. Erdoğan şöyle seslendi. Sayın Devlet Bahçeli'nin Cumhur İttifakı ortağımız M H P'nin tüm vücudunu taşın altına koymasıyla büyük bir imkan ele geçirdik. Bu fırsat penceresinin iç cepheyi güçlendirme fırsatının millet ve milletin meşru temsilcisi siyaset kurumu tarafından iyi değerlendirilmesi gerekiyor. Özel'e de mesajı oldu. Her ne kadar birkaç saat sonra Özel farklı bir söylem geliştirdiyse de yine farklı gelişmeler yaşandıysa da istenilen samimiyet. Erdoğan, Özel'in devlet-millet kucaklaşmasına dair sözlerini överken Esenyurt Belediyesi'ndeki terör operasyonuna yönelik tepkisini ise eleştirdi.
Konuşma metninin dışına da çıkarak Özel'i siyaset minderine çekmeye çalıştı. Oralara değil, buralara gel diye. Gelirsek çıkılan yolda alınacak pozisyonların neler olacağına, Erdoğan bu minvalde altı çizili kriterleri şöyle deklare etti. Sıkça telaffuz edilen bu süreçte kim muhatap olacak sorusuna da yanıt verdi. bir. Bizim tek muhatabımız var. O da millet. iki. Terör örgütleri muhatap değil, çağrımız da yok. üç. Terörün anlayacağı yegane dil, terörle tavizsiz mücadele. dört. Güney sınırları boydan boya güvenli hale getirilecek. beş. Bölge insanımızın can ve mal güvenliği sağlanacaktır. Erdoğan konuşmasında DEM Parti'ye ve aynı eksende faaliyet gösteren diğer insanlara da sürece dair nasıl bir konuşlanma içerisine girebileceklerine dair önermeleri oldu. Kapı aralamalara denir ya, dikkat çekti. Hukuk ve demokrasi adına şöyle seslendi. Hukukun ve demokrasinin içine girmeyen, hukuk ve demokrasi içinde karşılığını alır. Bundan sonra da alacaktır. Terörle siyaset, şiddetle demokrasi yan yana gelmez. Aynı kapta bir arada bulunmaz. Bir koltukta terör, diğerinde sivil siyaset taşınmaz. Erdoğan'ın duygu yüklü konuşmasının son bölümündeki duam odur ki diyerek başladığı bölüm, Ey Türk'ü ve Kürd'ü, İslam'ın şanlı ordusu kılan Allah'ım! Sen Türk'ün ve Kürd'ün kardeşliğini koru, muhabbetimizi çoğalt, imanımızı artır, bize güç ver. Bizi tekrar bu kadim coğrafyanın huzur ve barış ordusu yap. Senin her şeye gücün yeter. Amin, amin, amin. Netice itibarıyla vaziyeti özetlersek Erdoğan'ın yegane hedefi P K K sorununu ülke ve milletin gündeminden çıkarmak ki bunu da millete hizmette geçen kırk yıllık siyasi hayatımızı taçlandırmak niyetindeyiz diyerek ifade ediyor. Özer'in tutuklanması. Tüm bu gelişmeler yaşanırken C H P'li Esenyurt Belediye Başkanı Ahmet Özer'le alakalı siyasi deprem vuku buldu. P K K K C K silahlı terör örgütü üyesi olmak suçlamasıyla önce gözaltına alındı. Akşam da adliyeye sevk edildi. Gece yarısına doğru da tutuklama kararı verilerek cezaevine konuldu. Yerine de İstanbul Vali Yardımcısı Can Aksoy kayyum olarak atandı. Tutuklamaya uzanan gerekçeler basına yansıdı ki başsavcılığın açıklamaları var. Dosya kabarık deniliyor. Lakin işin tuhaf ve sorgulanan noktası soruşturmanın son on yılı kapsar olmasıdır. Dosyanın muhtevası minvalde. Cevap aranan soru neden bunca zaman beklenildi? Aday olmasına neden izin verildi? Adam seçime girdi, kazandı. altı ayda seçimin üzerinden geçti. Tüm bu gelişmelerin evresinde neden? Manidar bir zaman ölçeğiyle Özer'in gözaltı ve tutuklanması. Suçlu mu değil mi ona hüküm veremem. Onu hukuk ve adaletin terazisiyle tecellisi belirler. Özer'i doksanlardan tanırım. GAP Belediyeler Birliği Genel Sekreterliğini yaptığı dönemden bilirim.
Mesleki yönde görüş alışverişimiz çok oldu. Sonrasında ne olduysa Mersin'e göç etti. Orada akademik kariyer yaptı. O günden bugüne görmüşlüğüm yok. C H P'den Esenyurt Belediyesi'ne adaylığı gündeme gelince hatırladım. Hatta aday gösterilmesine de şaşırmıştım. Niye derseniz Mersin'de Akdeniz ya da Toroslar ilçe belediyeleri varken, hatta Mersin Büyükşehir Belediyesi Başkan adaylığı da İstanbul Esenyurt ne alaka demiştim. Kent uzlaşıyla belirlenen bir isim, DEM ve C H P'nin ortak adayı. Ancak ana akımda DEM daha bir ağır basıyor, teması biliniyor. Yazılan kitaplar, konferanslar, akademik çalışmaları, gözaltı ve tutuklamayla sonuçlanan sürecin bundan sonraki etkisi ne olur onu hep birlikte göreceğiz. Ama bir acayiplik süreç gelişecek gibi. Buradan farklı sonuçlar çıkarılabilir mi? Onu zaman gösterecek. Yeni soruşturmalar, yeni operasyonlar, gözaltı, tutuklama ve kayyım gelir mi? Ne demiştik? Çıkılan yolda önümüzdeki zaman dilimi hayli çetin geçecek. Umarım o çetinlik toplumsal barışı riske etmez. Şu notu da düşmek isterim. Seçimlere girmesine mahsur görülmeyen birinin seçimi kazanmasından sonra bu hakkın elinden alınması, ortaya konulan hiçbir gerekçe irade temsiliyetine aykırı olduğu gerçeğinden koparamaz. Hele ki siyasi yönde. Günün sözü, adaleti, özgürlüğü, eşitliği faziletli kılan, cumhuruyla bütünleşen cumhuriyettir.